Gündem dışı ikinci söz, Burdur'un sorunları hakkında söz isteyen Burdur Milletvekili Sayın Mehmet Göker. Buyurun Sayın Göker.
Şimdi hisse senetleri sattık da.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle bugün Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu 14 Mayıs'taki seçim tarihi ülkemize ve milletimize hayırlı olsun diyoruz. Kaldı 115 gün, 116. gün Türkiye adaletli, hukuka dayalı bir sistemin kurulduğu güne uyanmak umuduyla biz hazırız. Bu konuşmayı yapmamdaki amaç, evet, sona gelinmiş bir meclis çalışmasında Burdur halkından aldığım vekaletin ilk yıllarında dile getirdiğim sorunların henüz çözülmemiş olduğunu tekrar meclis tutanağı altında gündeme getirmem ve bunu tarihe bir not olarak düşmemden kaynaklanmaktadır. Yıllardır gündeme getirdiğimiz ve iktidarın her seçimde vaat olarak getirdiği içme suyu maalesef Burdur merkez ve köylerinin ciddi anlamdaki bir sorunu olup içme suyumuz Burdur merkez için 21. yüzyılda hala kuyulardan sağlanmaktadır. Kaldı ki kuyu derinliğinin 200-250 metrelere indiği düşünülecek olursa bir içme suyu barajının yapımı aciliyet arz etmektedir. Yine Burdur'umuzun kendine has güzelliğinde olan gölümüzün etrafındaki besleyen derelerin yapılmış olan göletler ve etrafındaki kaçak sondajlarla her gün kurumaya devam ettiğinde burada bir not olarak düşmek istiyorum. Bunu da bir an önce çözüme kavuşturacak olan iktidar sanırım Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı olacak. Ekonomimize katkı koyacak olan hızlı tren bize yıllardır verilen bir vaat. Ha geldiydi, ha gidiyordu, bugün vardı, yarın yoktu derken elimizde olan kara tren de maalesef gitti. Geriye sadece il merkezini ortadan ayıran bir raylı sistem kaldı ve bunun üstünde de hemzemin olması hasebiyle sürekli bir kazalar meydana gelmekte. Tarım ve hayvancılıkla geçinen memleketin Burdur'da süt fiyatlarının maliyeti karşılamaması sebebiyle ciddi anlamda hayvan kesimi, yaklaşık 1 milyon civarında hayvan kesimi oldu ve bizim oraların bir sözü var, anası olmayanın danası olmaz diye. Bu anlamda ciddi bir ekonomik canlı hayvanda, kırmızı ette kriz kapıda. Süt para etmiyor. Ulusal Süt Konseyi'nin referans olarak belirttiği fiyatlar maalesef serbest piyasada alıcı bulmuyor.
Sağmal ineklerin kesime gitmesi demek, doğacak bebek danaların da sıkıntıya girmesi demek ve ülkemizin içinde bulunduğu tarım sektörünün ciddi anlamda krize gebe olduğunu 2008 yılından itibaren 2008 yılında da yaşadığımız kriz göz önüne olursa aynı kriz göz göre göre yine gelmektedir. Yine yapımı uzun yıllardır devam eden ve yılan hikayesine dönen Burdur Hastanemiz eğer verilen sözler yerinde tutarsa 2023 yılının ortasında hizmete girmiş olacak. Bu bağlamda bu hastanemizin bir eğitim araştırma hastanesi olması memleketimin yararına ve halkımızın beklentisi olarak bu yönde bir talebimiz vardır. Merkez köylerimizde dahi maliyetini karşılayamadıkları için kahvehaneler kapatılmış vaziyette ve köylülerimizin sosyalleşebilecekleri bir alan gün be gün giderek azalmaktadır. Yine Bucak ilçemize her defasında AKP'li bakanların gelip yarı olimpik olarak söz verdikleri yüzme havuzu yeri bile hazır olmasına rağmen bir adım atılamamıştır. Bucak ilçemize bağlı Kızılseki, Kavacık, Kocaeliler ve Çamlık Ovacık yolları ciddi anlamda hasar görmüş ve buradan bırakın otomobille geçmeyi, yürüyerek bile geçmek mümkün değildir. Keza Yeşilova'nın turizm beldesi olan Salda'ya ulaşımda bile engebeli ve köstebek yuvasına dönmüş yolların bakımı bir an önce yapılmalı. 21. yüzyılda olmamıza rağmen Belören ve Ağlasun ilçemizin köylerinde içme suyu yok. Köy nüfusu 30'lara 40'lara kadar düşmüş vaziyette. Yağış ve evet kuraklık var ama aması şu, buraya yönelik gerekli yatırımların daha önceden alınmamış olması. Yine Yeşilova'mızda özellikle çok programlı lisenin yıkım kararı alınmasına rağmen öğrencilerin eğitim pansiyonunda
Buyurun Sayın Göker.
eğitim almaları ciddi anlamda hayati risk taşımakta. Bu anlamda bir an önce eğitim lisesinin tekrar yapılması gerekiyor. Yine Burdur Gölhisar'daki Atatürk İlk ve Ortaokulu, Cumhuriyet Ortaokulu, Mimar Sinan İlkokulu, İmam Hatip Ortaokulu ve Lisesi kapalı durumda. Maalesef tekraren söylüyorum, 21. yüzyılda ikili eğitimle öğrencilerimiz ders almakta. Ağlasun ilçemize gelince medeniyetlerin Kenti olan Sagalosas'a yaklaşık 3 yıl önce söz verilen, hatta ödeneği bile vatandaştan toplanan 150 bin liraya rağmen teleferiğin T'sini bile Ağlasunlu'muz göremedi. Öte yandan Burdur'umuzun önemli yerlerinden biri olan Karamanlı, Tefenni, Yeşilova ilçelerinin merkezindeki Eşeler Yaylası'nda krom madeni açılmış olması ciddi anlamda içme suyuna zarar verecektir. Bundan vazgeçilmelidir.
Devam.